Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim.
Bugün sizlerle iş mülakatları ile ilgili konuşacağız. Hazırsanız sorularıma başlıyorum.
Başlayabiliriz.
İş mülakatına girecek yeni mezunlar için hangi temel tavsiyelerde bulunursunuz?
Yeni mezunlar için aslında önemli bir süreç iş mülakatları. Yani baktığımızda kariyer yolculuklarının ilk aşaması. O yüzden hani burada kendilerini anlamaları, ne istediklerini bilmeleri, hedeflerini bilmeleri ve çalışacakları alandaki sektörü iyi tanımaları önemli. Tabii bunun en başlangıcında da iyi bir CV hazırlamaları gerekiyor. Özgeçmişlerini iyi bir şekilde hazırlamaları gerekiyor. Çünkü özgeçmiş mülakata çağrılmalarında önemli bir araç teşkil ediyor. Tabii özgeçmişte mülakata çağrılmalarını sağlıyor ama mülakata geldikleri zaman da artık özgeçmiş etkisiz bir unsur haline geliyor. Dolayısıyla orada da kendilerini iyi anlatmaları gerekiyor. Dolayısıyla kendisini iyi tanıması burada yeni mezunların ne istediklerini iyi bilmeleri, özgüvenli bir şekilde kendilerini doğru bir şekilde ifade etmelerinin önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden öncelikle kendilerine bir yolculuk yapsınlar. Ben temelde ne istiyorum, nerede çalışmak istiyorum, hangi mesleği icra etmek istiyorum, hangi işi severek yapabilirim? Bu soruların cevaplarını kendilerinde bulmaya çalışsınlar. Sonrasında da sektörleri incelesinler. Artık hani sosyal medya var, sosyal medyadan özellikle LinkedIn'den firmaları takip edip hangi sektörün onlara uygun olabileceklerini, iş yeri ortamlarının hangisinin kendilerine iyi geleceğini, nerede çalışmayı istediklerini düşünebilirler. Bu şekilde söyleyebilirim.
İş mülakatlarında başarılı olmak için hangi önemli beceriler gereklidir?
İş mülakatlarında başarılı olmaları için aslında dediğim gibi öncelikle kendilerini tanımaları gerekiyor ve daha sonra yetkinliklere bakmamız gerekiyor. Yani bu noktada da 21. yüzyıl yetkinliklerine bakabiliriz. İşte eleştirel düşünme konusu olsun, iletişim zaten olmazsa olmaz, her meslekte olması gereken bir yetkinlik. İşbirliği, çeviklik ki pandemiden sonra özellikle değişim yönetimi, değişime açıklık, uyum sağlayabilme, çeviklik gibi kavramlar, yetkinlikler ön plana çıktı. İşte kriz yönetimi, sonuç odaklılık, liderlik gibi özellikler, hatta işte dijital liderlik kavramlarından bahsediyoruz. Bu anlamda yetkinlikler konusunda kendilerini geliştirmeleri ve bu yetkinliklerini gösterebilecekleri alanlarda da bulunmaları gerekiyor. İşte bu bir sosyal sorumluluk projesi olabilir üniversitede veya işte herhangi bir özel projede çalışıp bu yetkinliklerini sergileyebilirler. Dolayısıyla birçok alanda yetkinliklerini kullanmaları gerekiyor. Yani potansiyellerinin aslında çoğu insan farkında değil. O yüzden hani potansiyellerini ortaya çıkartacak, onları icra edebilecek alanlarda ve görevlerde olmaları gerekiyor.
İş başvuru sürecinde CV'leri düzenlemeye çalışan yeni mezunlara ne tür ipuçları verirsiniz?
Aslında bu konu çok tartışılıyor, çok önemli bir konu. Çünkü şimdi klasik özgeçmişler var, bir de yeni nesil özgeçmiş dediğimiz infografik özgeçmişler var. Baktığımızda daha çok yeni nesil özgeçmişlerin paylaşıldığını görüyoruz ama burada da bir anlam karmaşası olabiliyor. Yani kişiyi anlamamız, kişilerin kendilerini ifade etmeleri özgeçmişlerinde zor olabiliyor. Aslında baktığımızda infografik özgeçmişler de olsun, klasik özgeçmişler de olsun, özgeçmişin sade bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Çünkü insan kaynakları uzmanlarının özgeçmişe bakma oranları aslında 6 saniye ve 6 saniyede karar veriyorlar o kişiyle özgeçmişini daha detaylı inceleyip incelemeyeceğine, görüşmeye çağırıp çağırmayacağına karar verdikleri süre çok kısıtlı ve bu sürede ilgi çekici bir CV olması gerekiyor ama CV'nin sadeliği de önemli. Dolayısıyla CV'yi hazırlarken öncelikle belli başlı başlıklarla dikkat etmeleri gerekiyor. Önce tabii ki şablonu seçmeleri gerekiyor. Doğru bir şablonla ilerlemeleri gerekiyor. Eğer infografik kullanacaklarsa da yine çok karmaşık olmayan, yine sade infografikleri tercih etmelerini önerebilirim. Klasik özgeçmişte de olsun, infografik özgeçmişte de olsun kişisel bilgiler, eğitim, iş deneyimleri, staj deneyimleri, hani bu şekilde CV'de sıralama yapmaları önemli. Tabii ki bunları yazarken de eğitim, okul bilgileri olsun, iş deneyimleri, staj deneyimleri olsun kronolojik bir sıralamaya göre yazmaları gerekiyor. Bu da çok önemli. Ve ayrıca özgeçmişlerinde özellikle vurgulamak istedikleri güçlü yönleri varsa, işte yabancı dil bilgisi olabilir, bilgisayar programı bilgisi olabilir. Bunları da mutlaka yer vermeleri gerekiyor. CV'lerde hani çok uzun CV'ler değil de hani tek sayfalık CV'ler gerçekten daha hani okunabilitesi de kolay oluyor. Çünkü CV her şeyi anlattığımız yer değil aslında. Sadece dediğim gibi iş görüşmesine çağrılmamızda bir araç. İş görüşmesine gittiğimizde artık o detayları anlatıyor olacağız. Örnek vermem gerekirse sosyal sorumluluk projesinde yer aldıysa sadece o sosyal sorumluluk projesinin isminden bahsedip detaylarını görüşmede anlatabilir. İşte staj deneyiminde hangi departmanda staj yaptı, görevi neydi orada, hani orada belki bir cümleyle stajından bahsedip detaylı hangi görev ve sorumluluklardan sorumlu olduğunu da yine mülakat içerisinde bahsedebilir. Hani bu şekilde olursa kendini ifade etmesi, çünkü biz onlara da bakıyoruz. Kişi kendini ifade ediyor mu? İşte özgeçmişini hazırlamış ama gerçekten özgeçmişine hakim mi aslında, buna da bakıyoruz. Çünkü orada ikna etmeye çalışıyor yani karşı tarafa ben bu iş için en uygun adayım. O zaman biz diyoruz ki bunu ispatla. Nasıl ispatlayabilirsin? Kendini anlattığındaki işte yetkinliklerinle de. Yani ben liderim dediğinde, liderlik özelliklerine sahibim dediğinde Biz evet liderlik özelliklerine sahip demiyoruz. O zaman diyoruz ki bunu somut bir örnekle açıklayabilir misin? Ya da işte CV'sinde özellikle mesela sayısal başarıları varsa, hani eğitimde olabilir, stajda olabilir, herhangi bir başarısı varsa bunları da sayısallaştırmasını da isteyebiliriz.
İş mülakatında sıkça karşılaşılan sorulara nasıl etkili bir şekilde cevap verebiliriz?
Şöyle söyleyeyim, artık zaten mülakatların da yapısı değişti. Daha çok yapılandırılmış mülakatlar kullanılıyor ve yetkinlik bazlı mülakatlar kullanılıyor. Aslında burada şunu bilmemiz gerekiyor. Yani yetkinlik bazlı bir mülakat sorulduğunda, ki bunları da biz ne yapıyoruz? İşte aslında iş ilanına başvurduğunda iş tanımından, iş gerekliliklerinden orada hangi yetkinlikleri önceden sorgulayabileceklerini tahmin edebiliyoruz. O yüzden hani iş ilanlarını iyi okumak önemli burada. Web sitelerine bakmak, hani şirketin değerlerine, vizyonuna, misyonuna bakmak bu noktada önemli. Bizim için ipucu oluyor. Yetkinlik bazlı soru sorduklarında da cevap verirken özellikle STAR tekniğini kullanmalarını tavsiye ederim. Hani bu da nedir? Daha açıklayıcı, kısa, öz bir şekilde karşı tarafa aslında beklenilen cevabı vermiş oluyor. Burada hani STAR kendi baş harflerinden de oluşuyor. İşte situation, task, action ve result kelimelerinin baş harflerinden oluşuyor ve aynı şekilde tasarımını da sağlıyor. Yani nedir? İşte ilk olarak diyoruz ki mesela yenilikçiliğini ve yaratıcılığını kullandığın bir duruma örnek verebilir misin? Nasıl cevap veriyor aday da? Buradaki durumu öncelikle anlatıyor. Daha sonra diyoruz ki işte ikinci kısımda senin buradaki görevin neydi diyoruz. Görev ve sorumluluklarını açıklamasını istiyoruz. Üçüncü soruda da diyoruz ki neler yaptın, hangi yöntemleri kullandın, nasıl bir yaklaşımla yol izledin, nasıl bir yol izledin, bunu soruyoruz. Kişinin buradaki rolünü görmeye çalışıyoruz. Yani burada biz değil de ben şunu yaptım diye cevap vermesi bizim için önemli oluyor. Evet, tabii ki sonunda da sonuç ne oldu? Sonuç bizim için önemli ve sen bu sonuçtan ne öğrendin? Şimdi başarılı da olmuş olabilir bu sonuç, başarısız da olmuş olabilir. Burada hani hiç çekinmesinler öncelikle. Başarı kısmında zaten genelde çekinmezler. Bunu güzel bir şekilde söylerler ama başarısızlıkla eğer sonuçlanan bir durumsa da örnekleri, başarısız olduğunu ama akabinde de şunu söyleyebilirler. Ben bu durumdan şunları öğrendim. Yani şunu daha iyi yapsam daha iyi sonuç alabileceğimi görmüş oldum. Bu benim için aslında bu başarısızlıkta bir başarı şeklinde de ifade edebilir. Neyi nasıl ifade ettiğimiz çok önemli. Çünkü günümüz yetkinliklerini saydığımızda da biz şunu istiyoruz aslında. Hızlı adapte olabilen, uyum sağlayabilecek, bilmiyor olabilirsiniz ama kolay öğrenebiliyor musunuz? Biz bunu görmek istiyoruz. O yüzden buradaki merak, istek çok çok önemli oluyor bizim için.
Peki hocam, mülakat öncesi ve sonrası kendimizi nasıl hazırlayabiliriz?
Mülakat öncesinde az önce de aslında bahsettiğim gibi şirketlerin web sayfalarını incelemek, sosyal medya hesaplarını incelemek önemli bir bilgi sağlayacaktır. Tabii ki iş ilanlarını da yani başvurduğunuz iş ilanını da incelemeniz gerekiyor. Şirketi tanımanız bu anlamda iyi.
Bunun dışında ikinci olarak iyi bir özgeçmiş hazırlamak gerekiyor tabii ki. Özgeçmişiniz de sade ve profesyonel olması gerekiyor. Özgeçmişe özet bir kariyer hedefi de ekleyebilirsiniz. Bu da ilgi çekici olabilir. Ya da şirkete özel bir ön yazıyla da başvuru yapabilirsiniz. Yine bu da ilgi çekici olabilir. Neden o şirketi tercih ettiğinizi şirkete özel olarak yazabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi kendinizi iyi tanıtmanız gerekiyor. Yani bir prova yapın bence. Hani kendimi nasıl anlatmalıyım, nasıl anlatırsam daha iyi anlaşılır olurum şeklinde kendimizden bahsettiğimiz provalarımızın da olması gerekiyor. Mülakat sonrasında ise bekleme aşamasına geçiyoruz. Acaba süreç nasıl sonuçlanacak, ne zaman cevap alabiliriz? Hani sonuç olumlu da olsa, olumsuz da olsa teşekkür edip hani bunun da bir deneyim olduğunu ve daha sonra da hani eğer olumsuz sonuçlanıyorsa da başka başvurularla devam etmek gerekiyor. Unutmamak gerekir ki her mülakat güzel bir deneyimdir gerçekten. Ne kadar çok mülakata giderseniz de o kadar çok mülakat konusunda da deneyim kazanırsınız, kendinizi geliştirirsiniz diyebilirim.
İşverenlerin, adayların kişisel gelişimine ne tür önem atfettiklerini düşünüyorsunuz?
Yani tabii ki teknik bilgilerin dışında biz kişisel yetkinliklere de bakıyoruz, kişisel özelliklerine de bakıyoruz. Hani burada bizim için iletişim, kendini ifade etmesi, empati özelliği, öne çıkan özellikler olabiliyor. Bunlar da genelde her şirketin değerleri farklıdır. Dolayısıyla kendi değerleriyle örtüşen kişilerle çalışmak isterler. İşverenler özellikle baktığında temsil niteliğine bakar ve kültürel uyuma bakar aslında. Hani bu doğrultuda da adayı değerlendirebilir diyebilirim.
Peki işverenleri sorduk ama biz iş mülakatına gittiğimiz zaman adaylar olarak ne tür sorular sormalıyız?
Şöyle ki adaylar tabii burada en çok ücreti merak ederler ama bu ilk aşamada her zaman sorulması doğru olmuyor tabii ki ama şunu sorabilirler: yan haklar nelerdir? Yani şirketin sağlamış olduğu farklı imkanlar varsa bunları sorabilirler. En önemlisi kariyer gelişimlerine bence odaklanmalılar. Yani bu şirkete başladığımda beni nasıl bir kariyer gelişim haritası bekliyor, nasıl ilerleyebilirim, ilerleme olanakları hakkında bilgi alabilir miyim şeklinde sorular sorabilirler. Hani bu da kişinin burada uzun vadede düşündüğünü, şirketi daha iyi anlamaya çalıştığını, uyumlaştırmayla ilgili olduğunu gösteren sorular olur. Dolayısıyla hani odağımız hani gelişim ve şirketin yapısı üzerine olursa da tabii merak ettikleri sorular varsa da yani şirket üzerinde veya yapacakları görevle ilgili anlatılmıştır ama anlaşılmayan yerler varsa da onları da sorabilirler tabii ki. Tam olarak benim bu şirkette yapmam gereken görev ve sorumluluklarım nelerdir? Benden ne bekliyorsunuz? Kime bağlı olarak çalışacağım? İşte şirketin sunmuş olduğu yan haklar nelerdir? Ve benim nasıl bir kariyer gelişim haritam var şeklinde soru sorabilirler.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.